Kendilerine göre
Bir aşağı bak bakalım bir tane. Biz kuaförüz. Berberiz, kuaförüz. Hem bayan saçı, senin gibi güzel çocuk. El salla, el salla bir. El salla bir. Ha. Ben sana canlı konum attım. Gel gel. Gel. Canlı konum attım sana. Şimdi Nazım abi, o zaman biz bir işini halledelim.
Bakın Zeynep'in saçları harika.
Kırtasiye ihtiyaçlarını, oyuncaklarını birazdan takdim edeceğiz. Ee, bu yolda bize destek veren tüm e, Ayşe kaç yaşında Ayşe? yedi yaş. Ayşe yedi yaş.
Bu kaç?
Sekiz. On altı yaş. Onlara liste var. Öyle mi? İrfan Bey, evet. Saçı kurutur musunuz? Acil.
Bak.
Hemen gel. Bitiriyorum çünkü.
Tamam, ben bir girebilir miyim arkadaşlar şöyle yakından?
yedi yaşında. Nazmi, liste burada. Araba dolanları ayarla getir. İsim isim.
Burası çok iyi okul ya.
İzmir Valimiz, İzmir İl Milli Eğitim Müdürümüzün de desteğiyle de, izniyle de köy köy gezip çocuklarımızı İzmir, Antalya, Denizli, Uşak, Tekirdağ ve gibi bunun gibi bir sürü illerden gelen berber arkadaşlarımla, bayan kuaför arkadaşlarımızla beraber Gönül Tıraşı grubunu kurduk. Çocuklarımızın aslında saçlarının kesimini bahane edip isimsiz kahraman müşterimizden topladığımız yardımlarla kışlık ihtiyaçlarını gideriyoruz. Bunlar nedir? Mont, bot, e, kırtasiye yardımı. Onun akabinde tabii oyuncaklarımızla çocuklarımızın yüzünü güldürmeye çalışıyoruz. Gel bakalım. Gel kurduğum sana gel. Bugün Gönül Tıraşı dört projemizin ilk ayağı Ali Ağa'nın Karakuzu İlköğretim Okulu. Burası bir köy okulu. Burada yaklaşık on iki mevcudumuz var. Gördüğünüz gibi sizde küçük bir bahçesi olan tek bir sınıfta, tek bir göz odada eğitim görüyorlar. Bu kardeşlerimizden sonra hemen Kınık ilçemize gideceğiz. Orada da altmış dört tane kardeşimizi hizmet vereceğiz. Şu anda yirmi altı tane erkek kuaförü, bayan kuaför arkadaşımızla beraber hizmet veriyoruz. Şurada bir sıra var. Burada olabilir.
Aslında dediğim gibi tıraş bir bahane. E, bunun adı gönül tıraşı. E, onlara küçük de olsa yüzlerini güldürebilmek, getirdiğimiz palyaçolarla, saçlarını kesimleriyle beraber e, onların yüzlerini güldürmek bizim için büyük bir amacımızdı. Böyle bir e, tabii kesinlikle devam etmeli.
Devam edecek mi bu proje?
Asla bu bayrağı yere indirmememiz lazım. Bu dördüncü, bunun inşallah beşincisi, altıncısı, yedincisi e, gelmesi lazım. Bu e, projemizden, İzmir ayağımızdan sonra e, aralığın sonunda Kars'a gideceğiz. Kars'taki köy okullarına hizmet vereceğiz.
Çok keyifli. Yani çocukların yüzündeki gülümsemeye sebep olmak tarif edilemez bir duygu.